Merhabalar değerli dostlarım. Daha önce incelemesini yapmış olduğum Rico hava kompresörü ve Carub hava ölçerin şimdi de kullanım performanslarına bakacağız. Buyurun hep beraber inceleyelim. En son 2 gün önce Shell istasyonunda 33 PSI hava basmıştım. Bakalım hava ölçerimiz ne diyecek? Şu anda sıfırda. Bir ölçüm yapalım. Sonuç ne çıkacak? Evet. Tam 33. Yani 33. Yani doğru. İlginç. İlk defa iki cihazın birbirini tuttuğunu gördüm. Bir de lastiğimizin havasını tamamen boşaltıp Rico ile hava basalım. Bakalım kaç dakikada komple 33 PSI hava basabilecek. Evet, sıra Rico'da. Evet dostlar, lastiğin havasını şu an epeyce indirdim. Yani az daha indirirsem artık jantın üstüne çıkacak. Dolayısıyla daha fazla indirmeyi doğru bulmuyorum. Bakalım kaç çıkacak. Evet. 5-10 PSI ancak kaldı lastikte hava. Şimdi sıra Rico'da. Evet, Rico'nun şu anda Sibob'a hava hortumunu bağlamış bulunmaktayım ve gösterge paneline baktığımda şu çizgi dip dibe iki çizgi görülüyor, görüldüğü üzere. 5, 10, 15, 20, 25. Yani şu anda 15 PSI lastikte hava var gibi görünüyor ama bunun göstergesinin doğru ölçtüğünü kesinlikle düşünmüyorum. Yani demek ki biz 5-10 PSI bunda fazla hava basarsak, eğer Shell'deki hava kompresörünün ölçümü doğruysa, kalibrasyonu daha doğrusu doğruysa doğru değerleri tutturmuş olacağız. Hadi bismillah.
Tabii bu esnada aracı çalıştırdım. Yani sigortaya falan bir zarar vermemesi açısından en azından. Aslında direkt aküye de bağlantı yapılabiliyor fakat şimdi direkt çakmaklıktan aldım. Yaklaşık bir dakikada 5-6 PSI hava bastı. Yani inceleme videosunda da dediğim gibi bu hortumun bu kadar kısa olmasını garipsedim. Yani bir bu kadar daha uzun olmuş olsa çok daha rahat olurdu kullanımı. Yani üretici firmayı burada eleştiriyorum. Yanına tamam 5 metrelik kablo koymuşsunuz ama ben her seferinde 5 metrelik kabloyu kullanacak halim yok ki. Rico'ya göre yaklaşık 30 Psi. Ben bir 5 Psi fazladan basacağım. Muhtemelen o zaman yaklaşık 33-34 PSI'lik bir hava olmuş olacak lastiğimizde. 17 inç benim lastikler. Bu arada onu da belirteyim.
Kapattığımızda gösterge düşecek mi? Bir de ona bakalım. Yok, düşmedi. Yani şu anda 35 PSI hava olduğunu gösteriyor. Ölçümünü yapalım. Evet arkadaşlar, ölçüm yaptığımda da yani 22, 24, 26, 28 PSI hava görünüyor. Tekrar diğer lastikle eşitlemek adına biraz daha hava basacağım. Hava basmaya devam ediyorum. Bu arada gün akşam olmak üzere. Yani buradan anlaşılan şu ki Rico'nun tamam hava basma performansı güzel. Yaklaşık 6-7 dakikada tamamen inmiş olan bir lastiği şişirebiliyor. Fakat buradaki gösterge kesinlikle doğru değil. Bunların zaten hiçbirinin doğru bir şekilde gösterdiğini düşünmüyorum. Sanırsam bu kadar hava yeterli. Tekrar bir ölçüm alalım. Evet dostlar. Şimdi hava ölçerimizi sıfırladık ve tekrar ölçüm alıyoruz. Evet. 34 PSI. Shell istasyonunda 33 bastım. Buradaki elimdeki hava ölçerle yapmış olduğum ölçümde de 34 PSI çıktı. Şimdi ben Rico'yla da 34 PSI hava basmış oldum. Bir de sol ön tekerin havasını ölçelim. Sıfırlıyoruz. Bunun kullanımı da bu şekilde. Burada bir butonu var. Her ölçümden sonra sıfırlamanız gerekiyor. Evet dostlar. 34 PSI. Hava ölçerimizin kalibrasyonu eğer Shell istasyonundaki kompresör göstergesi doğru ise yani doğru çıkıyor. Bilmiyorum, bunu bir lastikçide teyit etmek lazım. Kalibrasyonu doğru olan bir hava kompresörü ile kıyas etmek lazım. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı lütfen çok görmeyin. Sizlerin ilgisi ve alakasıyla bu tip videoları çekiyorum. Daha güzel yarınlarda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun.